Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda limit ve belirsizlikler ikinci testi çözümünü yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Öncelikle elimizde polinom fonksiyonu var arkadaşlar ve bu polinom fonksiyonların daima limitlerinin varlığından bahsedebiliriz. O yüzden direkt x yerine eksi 3 yazarak soruyu çözeceğiz. Hadi bakalım, x yerine eksi 3 yazalım. Eksi 3'ün 3. kuvveti artı 4 çarpı eksi 3 artı 2. Bir de bunu neyle çarpacağız? Tabii ki 5 ile çarpacağız. Eksi 3'ün 3. kuvveti eksi 27. Burası eksi 12 ve 2 sonuçları var. Burası eksi 30, bakalım eksi 37. Eksi 37'yi de 5 ile çarparsak eksi 185 Bursa'yı bulmuş olacağız. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. F ve G fonksiyonları var. Dikkat ederseniz bunlar polinom. Polinom fonksiyonların limitlerinin varlığından bahsedebiliriz. Şimdi bizden ise çarpımın limiti sorulmuş. Hangi noktada? Eksi 2 noktasında. Şimdi tabii ki ben fx ile gx fonksiyonları çarpmayacağım. Çünkü çarparsam bakın çok uzun sürer. Niye çarpmayacağım? Çünkü f ve g fonksiyonlarının limitleri var olduğu için arkadaşlar ben bu çarpım fonksiyonunu ayrı ayrı yazabiliyorum. Bakın ayrı ayrı yazabiliyorsam daha doğrusu limitleri var ise yazabilirim. Tamam mı arkadaşlar? Yani ben limiti, f'nin limitini, g'nin limitini alacağım ayrı ayrı. Alalım. Önce f'nin limitini alalım. X eksi 2'ye giderken x küp eksi 2x. X yerine direkt eksi 2 koyalım. Eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 2 çarpı eksi 2'den eksi 8 artı 4'ten cevabımı eksi 4 bulacağım. Yani f'nin eksi 2'deki limiti direkt eksi 4 çıkacak. Aynı şekilde g'deki eksi 2 noktasındaki limite bakalım g fonksiyonu üzerinden. O da x kare eksi 3x artı 4. Hemen x yerine eksi 2 koyalım. Eksi 2'nin karesi eksi 3 çarpı eksi 2 artı 4. Eksi 2'nin karesi 4 artı 6 artı 4. Burası da 14 yapacaktır. 14 ile direkt 4'ü çarptığımda da sonucu bulacağım. Yani cevabım 56, eksi 56 Ceyhan olacaktır. Evet dostlarım, 3. sorudayız. Şimdi x 2'ye giderken x kare eksi 3x eksi 10'un limitini sormuş. Şimdi x kare eksi 3x eksi 10'u çarpanlara ayırdığımda arkadaşlar x eksi 5 ve x artı 2 çarpanlarını elde ederim. Buradan köklerimiz 5 ve eksi 2. Eğer mutlak değerin içerisini 0 yapan sayılar ki biz bunlara kritik nokta diyoruz.
Eğer kritik nokta dışında bir noktada yaklaşıyorsak sağ sol limite bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama kritik noktalarda mutlaka sağ sol limitlerine bakmak zorundasınız. Bizim iki noktamız kritik nokta olmadığı için direkt ne yapacağız? Bu mutlağı dışarı alacağız. Limit x2 giderken x kare eksi 3x eksi 10 yapacağız. Mutlağı dışarı alacağız. Önce bu limiti bulacağız. Sonra mutlağını alacağız. Bu limiti bulalım. Çünkü bu polinom fonksiyonu direkt yerine yazacağız. 2'nin karesi 4 eksi 6 eksi 10. Burası eksi 12 yapacak. Mutlak eksi 12'de cevabımız artı 12 Denizli olarak bulunacak. Dördüncü sorudayız. Elimizde küp kök var. Çok güzel. Küp kök 3 tek bir sayı olduğu için limiti çok kolay alınır. Yani önce limit alınır, içerinin limiti alınır. Daha sonra küp kökü alınabilir. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten bir noktasına yaklaşıyoruz. X yerine 1 yazacağız. O da eksi 2 artı 1 eksi 7. Burası kaç yapar? Bu arada bir daha düşüneyim. X yerine 1 yazıyoruz değil mi? 1 yazdığımızda eksi 2 artı 1 eksi 7. Burası eksi 8 olacak. Daha sonra küp kökünü alırsak yine aynı limit sonucunu elde etmiş olacağız. Eksi 8 ifadesi eksi 2'nin 3. kuvveti olduğu için 3'ler gidecek. Limitimin sonucu eksi 2 Adana olacak. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Elimizde bir parçalı fonksiyon var. Parçalı fonksiyonlarda kritik nokta önemlidir. Biz eğer kritik noktada limit alıyorsak sağ sol limite bakmak zorundayız. Kritik noktaların dışında direkt hangi bölgeye düşüyorsa orada yerine yazıp limit sonucunu elde edeceğiz. Şimdi bir noktasında limiti olduğuna göre diyor. Bakın bir kritik noktamız bizim. Kritik noktamız olduğu için sağ sol limitlerinin aynı olması lazım ki limit olsun. Hemen sağdan ve soldan yaklaşacağız. Önce diyeceğiz ki kardeşim x1'e sağdan yaklaşalım. Şimdi 1'e sağdan demek birden büyük noktalarda demek. Birden büyük noktalarda fonksiyon kime eşit? X kare eksi 3x artı a'ya eşit. Orada x yerine 1 yazacağız. 1 eksi 3 artı a. Yani sol limit kime eşit olacak? A eksi 2'ye eşit olacak. Aynı şekilde bir de biz ne yapacağız arkadaşlar? Sağ limite, özür dilerim. Sağ limit a eksi 2'ye eşit. Sol limite bakacağız. Yani f1'e soldan yaklaşacağız. Hadi yaklaşalım. X1'e soldan yaklaştığımızda bu sefer soldan demek yani birden küçük değerler demektir. Birden küçük değerlerde fonksiyon 3x eksi 1 işlevine sahip oluyormuş. X yerine 1 yazdığımızda cevabım 2 çıkacak. Şimdi limit var ise işte bu bulduğum sağ sol limitlerinin yani şunların arkadaşlarım birbirine eşit olması gerekir. Eşitleyelim. A eksi 2'nin 2'ye, A'nın da 4'e eşit olması gerekir deyip Denizli'yi işaretleyeceğim.
Evet arkadaşlar 6. sorudayız. Elimde yine bir parçalı fonksiyon var ve bu parçalı fonksiyonun 3 noktasında limitinin var olduğu söylenmiş. Kritik noktada limitin var olduğu söylenmiş. Güzel. O zaman sağ sol limitlerini yani hem 3'e sağdan hem de 3'e soldan bakacağız arkadaşlar. 3'te tanımlı olmasının hiçbir önemi yoktu hatırlarsanız limitte. Bu sağ sol limitleri eşit olacak. Oradan da A ile B sayılarının toplamını veya farkı artık neyse bulacağız. Hadi bakalım. Önce sağdan yaklaşalım. Yani şurada x yerine 3 yazalım. X yerine 3 yazdığımızda ne olur? 9 eksi 15 eksi a olur bizim sağ limitimiz. Tamam mı arkadaşlar? Hatta bunu bazen şöyle de gösterebiliriz. F3'e sağdan yaklaştığımızda. Bir de 3'e soldan yaklaşalım. Yani 3'ten küçük değerlerde yaklaşalım. O da burada işte bu işleve sahip. 2x artı b. X yerine 3 yazalım. Böylece 6 artı b sonucuna eşit olur. 3'e soldan yaklaştığımda ve bu sağ sol limitlerinin ne olması lazım? Limitin var olduğunu söylüyorsa sağ sol limitlerin eşit olması gerekir. Buradan ne yaparız? Burası eksi 6 eksi a. Sağ tarafta 6 artı b. At a'yı bu tarafa, at 6'yı bu tarafa. Eksi 12 eşittir a artı b olur. Zaten bizden de a artı b toplamı kaçtır diyor. Eksi 12 deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlarım 7. sorudayız. Şimdi elimizde mutlak değerli bir ifade var. Hemen onu mutlak değerden çıkaralım. Tabii ki burada x eksi 1'in sıfırdan küçük veya büyük olup olmadığıyla ilgilenmem gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz x 1'e soldan yaklaşıyormuş. Şimdi x 1'e soldan yaklaşıyorsa eğer arkadaşlar kesinlikle x'in 1'den küçük olduğunu söyleyebiliriz. At 1'i bu tarafa, yani x eksi 1'in sıfırdan küçük olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. İsterseniz değer de vererek içerinin negatifliğini ispatlayabilirdiniz. Ama farklı bir bakış açısı kazandırmak için size bu şekilde anlatmak istedim. Yani içerisi negatifmiş. Ben o zaman bunu pozitif çıkarmam gerekiyor. Demek ki içerideki x eksi 1'i eksiyle çarpmam gerekiyor. Yani mutlak x eksi 1 yerine eksi parantezinde x eksi 1 yazabilirim. Böylece x eksi 1 eksi, bir de önünde eksi var. Sonuç ne olur? Artı olur. Sizin deyiminizde hocam hep artı çıkmaz mıydı? Evet çıkardı. Aha da artı çıktı diyeceğim. Şimdi bundan sonrası çok kolay. Çünkü x yerine 1 yazacağım. Şimdi x yerine 1 yazacağım. 1 eksi 4 artı 3 olacak aşağısı, yukarısı. Aşağısı da 1 eksi 1 a 0 bölü 0 çıktı. Süper. Benim bu 0 bölü 0 belirsizliğini yok etmem lazım. Bunun için de çarpanlara ayırmam gerekiyor. X kare eksi 4x artı 3'ü çarpanlara ayırırsam ne gelir? Hemen hesap edelim. X eksi 3 ve x eksi 1 diye ayırmam gerekiyor ki çarpımları artı 3, toplamları eksi 4. Aşağısı da eksi parantezinde x eksi 1. Böylece süper oldu. Çünkü yukarıdaki x eksi 1 ile aşağıdaki x eksi 1 gitti.
X eksi 3 bölü eksi 1 kaldı. Yani limit x 1'e giderken 1'e soldan giderken eksi x artı 3 kaldı. Artık x yerine direkt 1 yazdığımda eksi 1 artı 3'ten doğru cevabımı 2 Denizli olarak buluyorum. Evet arkadaşlar, 8. sorudayız. 8. soruda şöyle bir şey öğretmek istiyorum sizlere. Lütfen bu grafiği çizmeyi iyi öğrenin. Yani 1 bölü x fonksiyonunun grafiğini. Hemen böyle geliyorum. Bu tarafa doğru gidiyorum. Bir de aynı şekilde tam çaprazından aynı hareketi yaparak gidiyorum. Bakın bu çizdiğim benim 1 bölü x'in grafiğidir arkadaşlar. Eğer sınavda fark yaratmak istiyorsanız bu tarz grafikleri çizmeyi iyi öğreniniz. Tamam mı dostlarım? Bunun haricinde şimdi ben bunu niye öğrettim? Bakın sıfıra soldan yaklaşacağız. 1 bölü x fonksiyonuna. Şimdi 1 bölü x fonksiyonu bakın bu çizdiğim fonksiyon. Hatırlarsanız bir önceki videoda ne demiştim? Birinci testte daha doğrusu demiştim ki sıfıra yaklaşıyorsanız aslında y eksenine, y duvarına yaklaşıyorsunuz demektir. Y duvarına fonksiyonun üzerinden soldan yaklaşacağız. Sol diyor çünkü. Sağdan değil bakın. Şurası beni ilgilendirmeyecek. Yani şurası ilgilendirecek. Hadi yaklaşalım. Yaklaşıyorum. Bakın y duvarına doğru. Hop aşağı iniyor. Allah değmiyor. Hiç değmez arkadaşlar. Yani nereye doğru gidiyor? Eksi sonsuza doğru gidiyor. O yüzden eğer x sıfıra soldan yaklaşıyorsak 1 bölü x, yani bakın 1 bölü 0'a soldan yaklaşıyorsak sonuç kime yaklaşır? Bakın eksi sonsuza yaklaşır. Dikkat ederseniz sonuç eksi sonsuza doğru gidiyor. Grafikten bunu çok kolay bir şekilde anlarsınız. O yüzden size grafiği çizin diyorum. Böylece 3 üzeri eksi sonsuzu bulmam gerekiyor diye kendime soru soracağım. Bu da 1 bölü 3 üzeri artı sonsuz demektir. 3'ün sonsuzuncu kuvveti sonsuzdur. Yani sonsuz tane 3'ü çarp diyorsun. Sonsuz 1 bölü sonsuzun da sıfıra yaklaştığını bilmemiz gerekiyor. Yani sıfıra yaklaştığımızda, sıfıra soldan yaklaştığımızda şu ifadenin sıfıra yaklaştığını görmüş, ispatlamış oluyoruz. 2 üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyoruz. Sabit fonksiyonların limiti kendisidir. 0, 1, 5 toplamda 6 Edirne olacaktır. Evet dostlarım, 9. sorudayız. Şimdi elimizde x kare eksi 4 bölü x eksi 2 fonksiyonu var ve buna 2'den yaklaşacağız. Yalnız yaklaştığımız zaman yukarısı 4 eksi 4'ten 0, aşağısı da 0 olacaktır ve 0 bölü 0 belirsizliği oluşacaktır. Ben bu belirsizliği yok edeceğim. Bunun için ne yapıyorum? Payı çarpanlarına ayırıyorum ve x eksi 2, x artı 2 şeklinde 2 kare farkını kullanarak yazıyorum. Amacım paydadaki x eksi 2 ile pay kısmındaki x eksi 2'yi sadeleştirmek ve geriye sadece x artı 2 yazmak. Sonuçta bunun yerine sadece x artı 2 yazarsam hem belirsizlik yok olur arkadaşlar, hem de x yerine 2 yazarak böylece limitinin 4 şeklinde bulurum.
10. sorudayız arkadaşlarım. Yine 9. soruda yaptığımız gibi x yerine 9 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliğinin oluştuğunu görüyoruz. Bunun için bu sefer pay kısmını değil payda kısmını ne yapacağım? Çarpanlarını ayıracağım. X kök x'in karesidir. 9 da 3'ün karesidir. O yüzden ben x eksi 9'u kök x eksi 3 ve kök x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayırıyorum. Böylece yukarısı 1, aşağısı kök x artı 3 olarak kalacaktır. Çünkü şuradaki x eksi 3 de şuradaki gidiyor. Ve böylece artık x yerine 9 yazınca burası kök 9 yani 3 olacak. 3 de yanında var. 1 de yukarıda var. Limit 1 bölü 6 Adana sonucuna ulaşacak. 11. sorudayız arkadaşlar. Yine rasyonel bir ifade var. 3'te yaklaşacağız ama sonuç B olacak. B de reel sayı olacakmış. Süper. Şimdi bir kere öncelikle x yerine 3 yazdığımızda paydanın 0 olduğunu görüyoruz, değil mi? Yalnız payda 0 olursa pay mesela 0'dan farklı olamaz. Mesela pay 0'dan eğer farklı olursa sayı bölü 0 sonsuza yaklaşır. Halbuki bu b gibi bir reel sayıya yaklaşması gerekiyor. Demek ki diyeceğiz ki pay 0'dan farklı değil, aksine pay 0. 0 bölü 0 belirsizliği oluşmuş. Ben o belirsizliği yok etmişim ve x yerine 3 yazarak b gibi bir sayıya ulaşmışım diyeceğim. Bu sebeple x yerine 3 yazacağım ve payı yani 9a eksi 18'i 0'a eşitleyeceğim. Buradan da a kaç çıkar arkadaşlar? 2 çıkar. Demek ki ben x 3'e giderken 2x kare eksi 18 bölü x eksi 3'ün limitini bulmuşum. Ki bu nasıl bulunur? Hemen belirsizliği yok edelim. Yani üst tarafı çarpanlarına ayıralım. Önce iki parantezini alıyorum. X kare eksi 9. Sonra x kare eksi 9'u da x eksi 3 ve x artı 3 diye çarpanlarını ayırıyorum. Payda da x eksi 3 vardı. Bunlar birbirini götürecek. X eksi 3'ler hemen götürelim. Geriye sadece ne kalacak arkadaşlar? Limit x 3'e giderken 2x artı 6 kalacak. Şuradaki 2'yi içeri dağıttım. Artık x yerine 3 yazabilirim. Böylece limitimiz kaç çıkacak? 12. Yani bu b sayısı işte 12'ymiş. Benden de a ile b'yi çarp diyor. A'yı 2 bulmuştuk. B'yi de 12 bulduk. Çarptığımızda 24 sonucuna ulaşmış olacağız. Evet arkadaşlar 12. sorudayız. Şimdi A gördüğün yere B koy diyor. A gördüğün yere B koyduğun zaman B küp eksi B küp 0. B kare eksi B kare 0 bölü 0 belirsizliği oluşur. Bu belirsizliği yok etmek için ne yapacağım? Çarpanlara ayıracağım. A küp eksi B küpü çarpanlara ayırırsam A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare yazmam gerekecek. A kare eksi B kareyi de 2 kare farkından A eksi B A artı B şeklinde yazayım. Böylece A eksi B'ler gider.
A eksi B'ler gidince arkadaşlar belirsizlik yok olur. Çünkü artık A yerine B yazdığım zaman limit sonucu B kare artı B kare artı B kare, yukarı, aşağısı da B artı B. Yukarısı 3B kare, aşağısı 2B. Sadeleştirirsem 3B bölü 2 benim limit sonucuma oluşmuş olur ve böylece soruyu da bitirmiş oluruz. 13. sorudayız. Evet arkadaşlar, yine bir 11. sorudaki gibi limit sorusu var. Ve ben bu limit sorusunu çözerken sonucun reel sayı olmasını istiyorum. Yalnız x yerine 1 yazdığımda paydanın 0 olduğunu görüyorum. Aynı 11. soruda yaptığımız gibi o zaman payını da ne yapmamız lazım? 0'a eşitlememiz gerekiyor. Evet, x yerine 1 koyalım ve payı 0'a eşitleyelim. Burada a eksi kök 9 eşittir 0. A sayısı kaç çıkar? 3 çıkar. Şimdi a sayısı 3 olduğuna göre ben şu limiti şöyle güzelce bir baştan yazayım. Böylece 3 eksi karekök x artı 8 bölü 1 eksi x limitini araştırıyorum. Ve bu limit bir reel sayı eşit olacak. Şimdi hemen payı ve paydayı 3 artı kök 8 ile çarpmak istiyorum. 3 artı x artı kök 8 çarpı 3 eksi kök x artı 8 bölü 1 eksi x çarpı 3 artı kök x artı 8. Ne yaptım? Payın eşleniğiyle çarptım. Hem payı hem paydayı. Yukarısı 2 kare farkından 3'ün karesi 9 eksi kök x artı 8'in karesi x artı 8 oldu. 1 eksi x aşağısı, bir de tabii ki şuradaki sayı var. Değil mi? Tekrar yazmıyorum. Şu sayı işte. Yukarısına baktığımda eksi x artı eksi 8. 1 eksi x çıktı. Güzel. Paydadaki 1 eksi x de gitti. Sadece şu kalacak aşağıda. O zaman direkt x yerine 1 yazacağım. 3 artı kök 9, 3 artı 3, 6. Yukarıda da 1 var. 1 bölü 6 Adana doğru cevap olacak. Evet arkadaşlar, 14. ve son sorudayız. Elimizde bir bilgi var. Sin ax bölü bx sıfıra yaklaştığımızda ya da sin ax bölü sin bx yine x sıfıra yaklaştığımızda a bölü b'ye eşit oluyormuş. Yani şuradaki x'in katsayılarının oranına eşit oluyormuş. Buna göre diyor limitin değeri nedir? Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki bilgiyi bize boşuna vermemiş değil mi? O yüzden ben ne yapıyorum? Limite baktığımda bakın burada sin x var, aşağıda da sin x var. Keşke her tarafı x'e bölebilsem. Böleyim. X bölü x yukarısı o zaman sin x bölü x olur. Hem payı x'e böldüm hem de paydayı x'e böldüm arkadaşlar. Niye yaptık bunu? Çünkü işimize geliyor. İşimize gelecek. Burası limit 1 olacak. Şurası.
Burada yine bilgiyi kullanacağız. O bilgiyi bize boşuna vermemiş. Bakın sin ax bölü bx diyor. X'leri katsayılarını oranlayacağız. Buradaki x'lerin katsayılı oranı 1 olduğu için bu da 1'e yaklaşacak. Aynı mantıkla buradaki x'lerin katsayısı da 2 olduğu için aşağısı da 2'ye yaklaşacak. Yukarısı 1 artı 1 2. Aşağısı da 2. Doğru sonuç o zaman 1'e yaklaşır deyip Adana'yı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, testimiz burada sona erdi. Abone olmayı ve destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.